Altın fiyatına bakalım hemen. Ons altında üç bin üç yüz dolarlar yeniden test ediliyor. Günlük bazda yüzde sıfır nokta elli beş civarında bir artı fiyatlama söz konusu. Biraz daha yükselirse Mart ayındaki, daha doğrusu Mayıs ayındaki tüm kayıplarını almış olacak. üç bin üç yüz on son görülen seviye. altı aylık performans ekranlarda üç bin dört yüz yirmi altı dolar görülmüştü bu altı ay içerisinde. Geri mi dönüyor altın?
Altın geri mi dönüyor derken şöyle söyleyelim.
Biraz yavaşlamıştı şimdi.
Şu anda trend, trend, trend ve para altında. Herkes altın bakıyor.
üç bin iki yüz doların biraz altına inince acaba bu satış derinleşir mi sorusu gelmişti. Ama yeniden üç bin üç yüz doların üzerinde.
Yıllardır şunu iddia ederim Uğur. Trend olmadığı hiçbir üründe para kazanamazsınız. Ama trend olan üründe de her zaman para kazanırsınız.
Neydi, bir sözün vardı senin? Trend arkadaşın mıydı? Öyle bir şeydi.
O benim sözüm değil piyasada. Trendler, trend is your friend.
Ya sen söylüyorsun işte gene.
Trendle dostluğunu sürdür gibi bir şey işte. Trendle dostluk. Şimdi bak burada yeşille gösterdiğim bir trend çizgisi var ki bu çok önemli. Yaklaşık iki bin yedi yüzlerden kalkan hareket, bakın buraya beyaz balon koydum. Sonraki düzeltmesi trende. Sonraki düzeltmesi yine trende. Buraya dikkat et Uğur. Sen iş gereği İstanbul dışındayken hani bu İstanbul görüşmeleri oldu ya geçen hafta. Putin gelecek mi gelmeyecek mi? Trump gelecek mi gelmeyecek mi dediğimiz gün daha önce beyaz balonlar da gösterdiğim trend çizgisine doğru tesadüfi bir şekilde aynı gün, bak ne kadar tesadüf değil mi? Aynı gün üç bin yüz yirmiyi gösterdiler. O gün trend desteğimiz üç bin yüz beş dolar, üç bin yüz on dolarlardaydı. Bak fitile bak. Trende yakın yapın da görsün insanlar arkadaşlar. üç bin yüz yirmi dolardan tekrar kaldırıp üç bin dört, harikasınız. Süpersiniz. Bak şu size çok böyle gitmek gelmek e, biraz e, şey gelebilir. Yani amma takılıyor diyebilirsiniz ama yatırımcı bunu görmeli. Bu yeşil trend çizgisi çok değerli. Çünkü eğer altının onsu üç bin yüz yirmi, üç bin yüz otuz doları kırsaydı ki yanına bir eşittir koyuyorum. Putin'le Trump gelip bir anlaşma olsaydı kıracaktı. Ama onlar gelmeyince fiyatta dedi ki tamam ben trendimi destekledim. Trendimden onayımı aldım. Bu iki tane lider de gelmedi. Burası yine kım, kım, karışır dedi ve kaldırdılar. Bunun teknik ve temel özdeşleşmesi de bu. Tamam mı? Meç ettik. Şimdi Uğur güzel kalktı. Eyvallah. üç bin yüz yirmi, üç bin üç yüz ellileri.
Bu kalkış nereye gider?
Ha, ben sana söyleyeyim. Yaz. üç bin üç yüz seksen önemli. Neden önemli?
Niye önemli?
Bak neden? Birinci tepe, düşen ikinci ve üçüncü tepelerden çektiğimiz düşen trend.
Evet.
Bu hareket üç bin yüz yirmiden kalkan hareket üç bin iki yüz yirmideki ara düşeni geçince yukarıyı iştahlandırdı. <clears throat> Özür dilerim. üç bin iki yüz kırkın üstünü iştahlandırdı. Şimdi üç bin üç yüz seksen Biraz hata yaptık diyelim. üç bin dört yüz seviyesi. Tamam mı? üç bin üç yüz seksen, üç bin dört yüz seviyesini geçip geçememesi hareketi ya tekrar üç bin iki yüz kırklara doğru sert bir baskıya çevirecek ya da muhtemelen bak şu dokunuşa dikkat edelim. Burası bir Fibonacci kanalıdır. Dolayısıyla yükselerek devam eder ve buranın yükselerek devam eden değeri üç bin beş yüz elli altıdır. Fibonacci matematiğiyle. Tamam mı? Burada dikkat edeceğimiz şey şu. O zaman sen bana şöyle bir soru sorabilirsin. O zaman abi altın üç bin beş yüz elli altıya mı gidiyor diyeceksin. Ben de sana diyeceğim ki bir işlem disipliniyle anlatıyorum. Uğur, üç bin iki yüz kırkı kırarsa bozulur. üç bin üç yüz sekseni geçemezse üç bin beş yüz elli altı sonraki zamana kalır. Buraya yine vururlar. Dolayısıyla üç bin beş yüz ellilere doğru, üç bin beş yüz elli altılara doğru bir yukarı işlem sürecekse pembe geçilmeli hocam. üç bin üç yüz seksen büyük eşittir çarpı iki kapanış. Bak üç bin üç yüz seksen çarpı iki kapanış büyük eşittir şartı oluşursa şunu derim. Altın üç bin dört yüz on birde gıdı gıdı yapacak. Yine yalandan takılıp üç bin beş yüz elliye gidecek derim. Ama üç bin üç yüz seksen geçemezse bak ne olacağını sana söyleyeyim. Bak bu hareket düşüş, tepki düşüş. üç bin üç yüz seksene giderse örnek bir A, örnek iki A olur. Kendini tekrar şak diye yeşil trende üç bin iki yüz kırk üç bin yüz yetmiş bölgesine diye bir anda ay ne güzel yukarı gidiyordu dedirip saldırırlar.
O zaman o üç bin yüz otuzun altına da inebilir.
üç bin yüz otuzun altına girerse zaten bak iki bin altı yüzden gelen trend kırılır. O zaman muhtemel olarak ben sana çok net söyleyeyim iki bin sekiz yüz yetmiş altı tetiklenmesi başlar.
Çünkü şu ilk pembenin başı şurası.
Ha. Evet.
Oradan geri çekiliyor, kalkıyor.
Bravo.
Daha çok geri çekiliyor, kalkıyor.
Bravo.
Bir tık daha gerilemesi lazım geçemezse.
Bravo. Helal, helal olsun kardeşim sana. Biz bunlara ne diyoruz biliyor musun? Bak şimdi çizemiyorum. Keşke dokunmatik olsa. Bak. Yüksek tepe, düşük tepe. Pembe geçmezse üçüncü düşük tepeyi yapar. Yüksek dip, daha düşük dip, daha düşük dip. Burayı geçemezse böyle salar ve kendine şuradan da şöyle bir çizgi çizersek ne yapar? Bir kendine düşen kanal yapar. Anladın mı? Buradan anlattığımıza göre şunu çıkartacağız. üç bin üç yüz sekseni geçip geçememesi, geçen hafta üç bin yüz yirmiden gelen hareketin devam etmesi, hatta yeni tepe yapması için kritik bir direnç barem noktasıdır. üç bin üç yüz sekseni geçemezse üç bin iki yüz kırk, üç bin yüz otuzlara doğru tekrar buraya vuracaklar. üç bin üç yüz sekseni geçerse de üç bin dört yüz on bir, üç bin beş yüz elli yediye doğru vites arttıracak. üç bin beş, üç bin üç yüz seksen bu anlamda çok kritik sevgili Uğur. Ben üç bin iki yüz kırkın altını stop disipliniyle yönetilmesini, üç bin iki yüz kırkın üstünde üç bin üç yüz seksen, üç bin dört yüz on bir, üç bin iki yüz kırkın altında da burayı gene gıdıklamaya geliyor ayılar diye okumanın doğru olacağını düşünüyorum.
Şöyle bir soru var.
Ben altın yatırımcısıyım. Yani yatırımcının dilinden soruyorum.
Tamam, sor. En sevdiğim.
Altınım var. üç bin yüz otuza, üç bin yüz beşe oralara düşene kadar bozdurmadım. Ama oradan almadım da.
Bozma. Tamam. Elimde var, alma, eklemedim.
Şimdi eklemek istiyorum. Evet, elimde var. Heh. Ekleyemedim ama üç bin üç yüze yeniden çıktı. Heh. Eklemek istiyorum ama buradan mı eklemeliyim yoksa o üç bin dört yüz on bir doların üzerinden mi eklemeliyim?
Şimdi Uğur bak bir kere bir şey söyleyeyim. Bir grafik, bak geçmişten bu soruya demiyorum bak. Tepeler yükseliyor muydu geçmişte bak. Dip, tepe, üstte tepe, üstte tepe, üstte tepe, üstte tepe, üstte tepe. Bir aydır ne var?
Alçalıyor.
Düşen tepe, geçip geçememesine göre durum. Dolayısıyla şimdi elinde varsa üç bin yüz yirmide eklemeliydin. Şey, pardon, eklemek istiyorsan üç bin yüz yirmide eklemeliydin. Çünkü trende geldi. Ekle, ha, eklemedin mi? O zaman üç bin üç yüz seksene dikkat et koçum. Hmm. Ben öyle derim hani benim e, benden eğitim alan öğrenciler öyle derim. üç bin üç yüz sekseni ya geçmesini bekle ya da üç bin üç yüz seksen ile üç bin iki yüz kırka girme. Sen üç bin yüz yirmideki düşüş gününde bence altın almayı kaçırmışsın. Tamam.
Hemen bir gram altın da verelim. Gram bazlı geldiğimiz noktayı da görelim. Buradaki geri çekilmelerle gram altında gelinen nokta ve son yukarı yönlü hareketlerle dört bin yüz otuz dört T L oldu.
Bu arada
yüzde sıfır nokta altmış iki artı bir fiyatı var.
Uğur, grama başlamadan önce onsla ilgili bir uyarı yapalım.
Tabii. Grafiği isteyelim mi tekrar?
Yok, gerek yok.
Tamam.
Şimdi Trump Cumhurbaşkanımızla beraber kuzeydeki savaşı bitirmek için harikulade bir savaş veriyorlar yani emek veriyorlar değil mi? Doğru mu? Şimdi dün akşamdan beri Amerikan basınından hangi haberleri okumaya başladık? Eğer Trump Putin üstünde etkili olup anlaşma zeminini oluşturamaz ve orada bir ateşkes sağlanamazsa tam tersi bakış açısına geçip Rusya'ya yaptırım yapmaktan bahsediliyor. Tamam. O yüzden altın böyle bir senaryoda muhtemelen üç bin üç yüz seksenleri sert kopartır ve üç bin beş yüz ellilere gitme tarafını da temelden destekleyerek oraya bir besleyici katalizör gelebilir. Bunu da bir temeli teknikle meç etme noktasında hatırlatmakta fayda var.
Bu başlığa dikkat etsinler.
E tabii yani şimdi düşünsene orada bir anlaşma çıkmıyor. Tam tersi tonlar değişiyor. Trump yükseliyor. Putin'in Putin'e yaptırım uyguluyor. O zaman altının üç bin yüz yirmilere düşmesi bir daha mümkün mü? üç bin beş yüz ellilere doğru şımarma refleksini sürdürür.
Gelelim gram altına. dört bin yüz otuz dört T L'den işlemler devam ediyor. dört bin iki yüz T L'nin üzerinde de son altı ay içerisinde görmüştü.
Evet. Burada da Uğur bir şey dikkati, dikkatini çekiyor olması lazım yatırımcıların. Pembeyle görülen bir kısa vadeli düşen trend, yeşille görülen orta vadeli yükseliş trendi arasında bir üçgen oluşmaya başladı.
Daralıyor sanki.
Heh, bir üçgen oluşmaya başladı. Dolayısıyla hani o onsta üç bin üç yüz seksen vardı ya düşen.
Hı.
Bak gramda üç, e, dört bin iki yüz otuz dört bin iki yüz kırklara tekabül ediyor.
Dolayısıyla gram altın dört bin iki yüz kırkların üstünde, dört bin iki yüz otuz dört bin iki yüz kırk büyük eşittir kapanış şartı oluşması durumunda dört bin dört yüzlere doğru. Bak burada bir iğnemiz var. Bu dört bin dört yüzü nereden bulduğumu da anlatayım da. Çünkü teknik analiz bir papatya falı değildir. Teknik analiz bir Fibonacci matematiğinden gelen bir fiyat dalgasıdır burası. Bak burada bir hırsızın olay yerini test etmesi var mı? O zaman hırsız bu olay mahalline geri döner. O da şöyle yorumlanır. dört bin iki yüz otuz üstünde kapanışlarda altında dört bin dört yüzlere doğru yaklaşık yüzde beşlik yeni bir koridor sahası açabilir. Burada dikkat edeceğimiz şey şu Uğur. Aynı onsta anlattığım gibi. Büyük trend içinde kısa vadede düşen tepeler durumu oluşmaya başlamış. dört bin iki yüz otuz dört bin iki yüz kırkları geçip geçememesi yukarı gitme temposu için önemli bir ara direnç noktasında önemli olacak. Sen bana şunu sorabilirsin. Abi sen dört bin iki yüz otuzun geçilmesini bekliyor musun dersen, spesifik olarak zamansız konuşacaksan, bak burası önemlidir. Zamansız konuşacak olursam geçilir.
Ne zaman?
Ama zamana bağlarsan o zaman derim ki birkaç gün dört bin iki yüz otuzun geçilmesini görmemiz lazım. Neden? Çünkü daha önce bak sıçrıyor, koyuveriyor. Sıçrayıp dört bin iki yüz otuzu geçemezse bu tekrar kendini üç bin dokuz yüz doksanlara salabilir.
Dolayısıyla kapanış görmek isteyeceğiz.
Elbette ki, elbette ki. Ha, benim elimde gram var. Pozisyonumu taşıyorum. Kendime yukarıda nerede bir radar hedefi belirlemeliyim? Bence dört bin dört yüz iyi bir radar hedefi. Kısa vade. Kısa vade. Hocam dört bin dört yüze ne var ya? Şimdi altıncılar biraz şımardı ya. Çok güç, güç. Onları şimdi dört bin dört yüz kesmiyordur. Onlar daha yüksek.
E, ons altın yüzde otuz altı yükselmiş hocam.
Tamam. Ama onlar işte şunu bilmiyorlar.
dört ayda.
Hiçbir fiyat sonsuza dek yükselemiyor. Bir yerde bu uykuya geçecek ve çok ciddi taşıma maliyet zamansalı yaratacak ama daha ona var şimdi. Tamam, kabul ediyorum. Dolayısıyla burada dört bin dört yüz kısada, ardından da dört bin altı yüz yetmiş gibi bir spesifik hedef bölgesi var. Ama bana desen ki Selçuk sen dört bin altı yüzlere hiç düzeltmesiz gitmesini bekler misin dersen, ı-ı.
Hemen altın S bir gelsin, onunla da bitirelim. kırk beş lirayı gördü yanılmıyorsam altın S birde. Orada da hatta kırk altı lira var son görülen seviyeler arasında.
Evet. Burada da yine elli beş günlük hareketli ortalamasından bir dönme telaşesi gördük. Tıpkı altının, evet, altının onsu üç bin yüz yirmileri gördüğü günlerde e, altın S bir elli beş günlük hareketli ortalama, kırmızı hareketli ortalamasından destek buldu.
kırk saniyem var.
Bu anlamda altın S bir ile ilgili şunu söyleyeyim. Altın S bir kontratı trade eden arkadaşlarımız kırk iki buçuk kırk bir altmış destek bölgesine dikkat etsinler. kırk iki altmış kırk bir altmış destek bölgesine dikkat etsinler. Bu bölgenin altında altının S birinde kırkların altına doğru bir bozulmanın daha da genişleme riski olabilir. Bu bölge üstünde kaldıkça kırk yedi altmış ara hedef, elli bir seksenleri hedef yapacak şekilde yukarı yönlü takip edilebilir.
Evet.
Ama altının onsu üç bin iki yüz seksendeki o direncini geçemezse burayı tekrar kırk yedi buçukları geçemeden devirebilirler. Çok kontrollü bakmak lazım bu grafiğe.
Dikkat etmek gerek diyorsunuz.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Efendim bitiriyoruz. Görüşünceye dek hoşça kalın.